Organik köy tavuğundan çorba yapıyoruz. iki yüz tane tavuğu el, elinden elimizin lezzetini katıyoruz sonuçta annevi yemekleri yapıyoruz.
Meşhur köftecimiz de burada.
Mustafa'nın yeri dükkanın adı da. Köfteci Mustafa mı yapsak? Ne yapsak? Ama
Yok.
Ay Zehra yatmış mıdır?
çorba falan bu.
Tam onu aramalıktı değil mi?
Yapmıştır herhalde.
Bak bir telefonuma.
Ben mi bakacağım? Böyle bir ya.
Mustafa'nın eli dolu. Bu kokunun Türk.
Kız saat daha on buçuk ya.
Ee.
On iki sanıyorum.
E, ara o zaman olmamıştır herhalde daha.
Ah Zehra yeni valla.
Yardıma geldi.
Zehra çok kötü durumdayız. Lütfen yardıma gel Zehra, ne olursun.
İmdat.
Zehra. Ne temizliği yarın.
Dur, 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 dur.
Ay.
Tamam, dur.
Hallerimize bak Zehra. Bak.